Herkese selamlar. Python ile masaüstü geliştirme kursumuzun ilk videosuyla karşınızdayım. Yaklaşık olarak üç yıldır Python geliştiricisi olarak çalışmakta ve bildiklerimi size bu kanal üzerinden aktarmaktayım. Eğer videomuzu yararlı buluyorsanız beğenebilir ve kanalımıza destek olmak için abone olabilirsiniz diyelim ve konumuza girelim arkadaşlar. Bugün yapacağımız şey Python kullanarak bir masaüstü uygulaması geliştirmek ve geliştirirken adım adım nasıl geliştireceğimizi sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu projemiz yaklaşık altı aydır tanımlanan, hatta altı sekiz aydır e, tanımlanan ve geliştirilen bir projeydi. Proje zaten bitmişti ve bu kanalda da bunun eğitim serisini çekmiştim yaklaşık yedi ay önce. Ama projenin çok uzun olması ve milyonlarca kod satırından oluşmasından dolayı projemiz yarım kaldı. Artık yeni bir konsepte bu projeyi tamamlamak için eğitim serisine yeniden başlıyoruz. Şimdi yapacağımız uygulamamız bir restoran adisyon sistemi. Restoran adisyon sisteminin ne olduğunu bilmeyenler için kısaca şöyle göstermem gerekirse bir giriş ekranı olan, normal personellere veya müdürlere göre girilen, sipariş alma, rapor veya ürün girme gibi işlemler olan çok yapılı bir sistem. Bu sistem arkadaşlar neredeyse Türkiye'deki her işletmenin sahip olduğu bir sistem. Biz de bu sistemin temellerinin nasıl olduğunu, frontend, backend veya database tarafında neler kullanıldığını ve bunları geliştirirken nelere dikkat etmeniz gerektiğini adım adım anlatacağım. Şimdi size şöyle bir kıyak geçtim aslında. Bu projeyi ben sekiz ayda geliştirdim ve kaynak kodlarını size arkadaşlar demo olarak GitHub reposundan sunacağım. Yani açıklamalara gittiğinizde bu projenin demo sürümünü, kaynak kodlarını ücretsiz bir şekilde erişebileceksiniz. Ama katıl üyelerine özelde arkadaşlar projenin tamamını, yani tüm kodlarını yine kod destekçi katıl üyelerime arkadaşlar yine e, repo üzerinden ulaşabilecekler ve tüm projeye hakim olabileceksiniz. Şimdi projemize baktığımızda dediğim gibi bir restoran adisyon sistemi ve restoran adisyon sistemi uygulamamız arkadaşlar e, backend tarafında Python kullanacağız. Frontend tarafında Qt Designer, yani Python'a bağlı olan bir tasarım aracını kullanacağız. Database'de yine MySQL'ü kullanacağız ve bunları birleştirerek bir uygulama tasarlayacağız. Sizden şunu bekliyorum aslında. Eğer bu dediğim sistemleri bilmiyorsanız yine sağ üst köşeden kanaldan arkadaşlar bu videoların, bu programların nasıl kullanıldığını anlattığım belli başlı yine eğitimler var. Bu programların temel seviyede nasıl kullanıldığını öğrenin ve ondan sonra bu eğitim serisine devam edelim diyorum. Ve ilk giriş konuşmamızı da böyle tamamlamış olalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.